Arkadaşlar bugün sizinle birlikte mini oynayacağız kendimize. Şimdi bu bölümleri bu köyde işte, seçiyorum. Köy biraz e, iyi, iyi oluyor. Survivor'a başlamak istedim. Ama önce size mini güzel bir ev yapımını göstereceğim. Şimdi ya. Oyunda yazıyoruz. Adventures. Evet arkadaşlar şöyle güzel bir yer bulmalıyız. Arkadaşlar böyle dolu taş üstüne koyuyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 de evet. arkında 15 16 normal bir değişim bir olar numarası tespit edelim. İşte arkadaşlar böyle güzel bir ev yapacağız. Bu bölümden e, belki sonra da böyle katı TV yaparım. Ama Survivor seçmeyi istiyorum. Evet arkadaşlar ev güzel olacak. Tortla yapacağım. Şu ışıklandırma sistemimiz var. Onu da hemen göstereceğim şimdi. Dönüşüm. Çocuğum. git! Evet arkadaşlar böyle böyle bir ev olacak diye mi arkadaşlar? Ah arkadaş bir şey. Ah bugün üç tane. Hayır üç tane. Evet. Şimdi diyorsunuz neden altı kapalı öyle yaptım? Onu kendim öyle yaptım. Çünkü bir penzilimiz olmalı. Bir, iki, üç, şu dörtten yapışın. Эветы были, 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 были. и Были Ападза. А когда человек видит, то думает о всех убитых, он Video dot dot com şeyine Abi bu ev çok güzel olmalı. Şimdi yaptım. Evet arkadaşlar işte böyle ev yapacağız. Arkadaşlar şuraya kapı yapacağım. E ee, şuraya bir kafa koyalım. Kapattık bakalım. Kapa kapa. Kapa değil gidesin. Kapanma gidesin. Arkadaşlar butonunu koyalım. Butonları evet butonu koyarım şöyle ne de bu? ne de mesela bundan koy. İki kapak koyacağız arkadaşlar. Birini şuraya, birini şuraya. Böyle denk çetinizi şimdi şunu şöyle. Yok olmadı. Neden olmadı ki. Benim nişinden şimdi şimdi. Ha arkadaşlar yanlış şey koyuyoruz. Yanlış koyuyoruz. Onu koymamalıyız. Arkadaşlar ben bu nerede bir <laughs> onu bak. Sanırım şundan oluyor. Oy Niye ne bu? Hep hep çıkardı da. Çıkardı ya bile. Şimdi ne oldu şunu? <mülüyor> oh, Arkadaş bu nerede la? Ben hep bunu bilirdim burada olurdu siz tonla şimdi de buton yok. buton. buton. buton yok. arkadaşı bu yeni açı

Evet arkadaş Yok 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 Altından sıkıldım dayım. Şuradan bir Tık bir İşte bu ya. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonunda göstereyim. Yap lan, yap lan, Evet arkadaşlar bu video çok uzun ciddi. Evet, evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen buradan bir yatak alıp uyuyalım. Arkadaş harika olacak sandığım kadar. Evet diyeceksiniz bir mektebe ama çok güzel olmaz.

Gidip de ağzına gidiyorum. Ulan ne yapıyorsun be? Niye Ne? Niye? lazım bir şey alayım. Bu MVP ne kadar ilahi için izle. O kadar şimdi dakika da yapalım. 11 dakika olmuş lan. 15 dakikadan artık geçeyim. Arkadaşlar 15 dakikadan artık geçeyim bu videonu koymuyor. Ona göre 15 dakika seç. videonu tamamlayamaya tamamlaya Bunu yarın veya başka bir gün yaparız. Biz de. Oh, 5000 eur 3000 eur 1000 eur 1000 eur 1000 eur 1000 eur 1000 eur 1000 arkadaşlar bizim seçebilir takızın olabiliyor iki dakika kaldı iki dakika kaldı iki dakika hemen bitirdik ben bitiremedim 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 Arkadaşlar bak işte part 2 olabilir. Veya part 3 seçimi part 4 part 5 ile olabilir böyle. Bilir ve siz hiç meraklanmayın. Ben bu evi bitirmedim. Şey. Survivor seçmeyeceğim. Korkmayın. Evi bitince. hemen Survivor seçim. Seviyorum. Başta seviyorum geçmek istedim ama şöyle bir neden karar. Abi bitirelim videonu.